Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler geldi. Bürsin'in Madrid ziyaretinden yeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.